Antrenman modu ne oldu? Abi antrenman modu ne zaman çıkıyor? Antrenman modu... Lan şişko bilmiyor musun? Antrenman modu ne zaman geliyor? Ya hiçbir bilgin yok ya. Antrenman modu. Antrenman. <laughs> Evet. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ve bugün antrenman modu hakkındaki haberi inceliyor olacağız. Karşınızda Practice with Purpose başlığıyla practice mode olarak geçecek. İngilizce'de, Türkçe'de muhtemelen antrenman modu olarak gelecek. Türkçe haberini yayınlamamışlar sanırım bunu çevirip. Ben de yani bu sabah açıkçası tuvalette internette gezerken gördüm. 2 gün önce yayınlanmış bir haberimiz bu. Çok da aslında süper yeni bir haber değil. Antrenman modu hakkında bilgiler ve ilk görüntüler. Aynı zamanda bir tane daha konu başlığımız olacak. O da ban sayısının 6'dan 10'a çıkarılması hakkında. Bu iki konu başlığını inceliyor olacağız. Şu anda PBE'de yok henüz antrenman modu. Halen WIP, o Work in Progress, hani kış haritasını incelerken de yine benzer bir, daha doğrusu aynı ibare yer alıyordu haberlerde. Şöyle bir inceleyelim. Neymiş ne değilmiş bir göz atalım isterseniz. Practice with Purpose, Riot'tan Latency adlı arkadaşımız ve Aeon adlı arkadaşımız. Bunları tanımıyorum ben tabii ki. Biraz daha Amerika tarafında çalışan insanlar. Practice Tool nedir? Daha Practice Tool hani aslında antrenman modu değil de antrenman aracı, hani daha doğrusu pratik aracı gibi bir şeysi var. Bunda yapılabilecekler. Daha doğrusu neler üzerinde çalışabileceğiz? Şurada kısaca özetlemişler. Şampiyon mekanikleri ve komboları, orman pratiği, sonsuz sayıda son vuruş pratiği, ondan sonra eşyaların hasar testleri, yine istediğimiz kadar eşyayı istediğimiz gibi alıp onları test edebiliyor olacağız. Ve duvardan sıçramalar, totem yerleştirmeler, hani duvarın arkasına totem, bazı o ejder pitindeki atılan totem mesela çalıya girmiyor bazen, onun üzerinde pratikler. Ya aslında League of Legends'da tek başınıza yapabileceğiniz her şey. Bunun pratiği olacak. Kayıtta bir sıkıntı yok değil mi? Aynen, bir problemimiz yok. Bunun pratiği olacak. Şimdi şöyle who is it for? Kimin için bu? Herkes için aslında. Yani ki burada da herkes yazmışlar. Burada ya bu antrenmanın, pratiğin bir ligi falan yok biliyorsunuz. Herkes her konuda belli bir eksiği varsa onun pratiğini yapabilir. Asıl önemli olan ne konuda eksiğin var onu kendin artık şey yapacaksın. Ne deniyor ona?
Ne dendiğini de şey yapamadım ki. İşte kendin kendi hatalarını tespit edip onları mesela bir kağıda not alıp bir dereceli oyun oynadın, yaptığın belli başlı hatalar var ve bu hataları ben mesela toteme atamadım. Ejder pitinden o diğer üçlüye ya da baron pitinden diğer üstteki üçlüye toteme atamadım. Failledim bunda. 100 kere totem atacağım oraya. 100'ünü de doğru attığımda devam edeceğim oynamaya vesaire. Bu tarz bir şeyler yapılabilir. Sonsuz çünkü her şey yapılabiliyor. <laughs> Bu arada şöyle bir şey yapmışlar. Target dummy bu hani pratik yaparken filmlerde falan olur ya, karşında bir tahta olur. Eli kolu falan sözde şöyle bir tahta olur mesela. Onunla kılıç mılıç vurursun tahtadan. Spartaküs'te falan da vardı değil mi? Onda direkt olarak tahta vardı bir tane. Teemo'yu yapmışlar target dummy olarak. Bunun üzerine muhtemelen skill atmaları falan çalışılıyor olacak. Hani bu arada bu moda yalnızca ve yalnızca tek başınıza girebiliyor olacaksınız. Şu anda multiplayer seçeneği olmayacak. Sadece tek başınıza oynayabiliyor olacaksınız. Komutlar, kullanılabilecek olan komutlarımız şurada listelenmiş ve zaten burada da bir araç var. Bu görüntülerden de paylaşmışlar birkaç bir şeyler. Oyuncu komutları, bekleme süresini tek tıkla veya otomatik olarak sıfırlayabiliyorsunuz. Yani ne bileyim, flash işte sonsuz flash atabilirsiniz. <laughs> Flash'la gezebilirsiniz. Ondan sonra canınızı otomatik olarak full tutabiliyor vesaire. Mananızı, enerjinizi, rage'i, rage işte şu kimde var? Renekton'un altında falan var ya onlar. Karakterinize altın yükleyebiliyorsunuz. Karakterinizin seviyesini atlatabiliyorsunuz. Locks your current XP level. Seviyenizi kitleyebiliyorsunuz belli bir noktada. Mesela ben seviye 6'da kitlenip seviye 6'da en iyi Syndra kombosunu yapmaya çalışıp çalışıp duracağım. Mesela hani anlatabiliyor muyum? Belli bir noktaya ışınlanabiliyorsunuz istediğiniz her yere. Yeniden doğdurabiliyorsunuz karakteri. Bu arada şöyle bir durum var. Bunları hani insanlar, hackerlar bunları nasıl yaptıklarını açığa çıkarıp oyunu hacklemesinler diye bu mod çok geç geldi. Muhtemelen en çok üzerinde uğraştıkları şey bu komutları gerçekleştiren o oyunun arkasındaki o sıfırlar, birler, işte asıl komutlar neler, bunları gizli tutmak amaçlı benim tahminime göre üzerinde çok fazla güvenlik önlemi aldıklarını düşünüyorum. Çünkü şunları dereceli oyunda yaparlarsa doğru olmaz, kötü olur, anlatabiliyor muyum? Game State Comments diyor. Burada oyun içerisinde yine yapılabilecek bazı şeyler. Enable, Disable Turrets Invulnerable. Kulelerin vurulamaz hale getirebiliyorsunuz ya da vurulabilir. Bunlar oyun içerisinde yapılabilenler. Bunlar da oyuna girmeden mi yapılıyor? Yo, şuradaki tool'da hepsi var. O araçta hepsi var.
Ondan sonra kule vuruşunu iptal edebiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Minyonları iptal edebiliyorsunuz. Oyunu 30 saniye ileri alabiliyormuşsunuz. Çok değişik bir şey. Oyunu sıfırlayabiliyorsun, reset. Ya her şeyi yapabiliyorsun aslında kısacası. Spawn enemy target deme bak. Teemo'lar şurada çıkmış, görüyor musun? <laughs> Orada Teemo'lar Garen'da ortada dans ediyor. Şunlar işte şeylerimiz. Hedeflerimiz, bunların üzerinde skill falan çalışılabiliyor. Muhtemelen şunların canını da istediğimiz seviyeye getirebiliriz. Yani örnek veriyorum, 1200 can değerinde şurada bir tane target hedef oluştururuz ve Syndra'nın seviye 6'da maksimum kombosuyla seviye 6'da makul bir alınabilecek bir eşyayla 1200 vurmaya çalışırsın. Çünkü yetenekleri hani ne kadar çok top biriktirirsen o kadar çok ulti hasarı veriyor vesaire vesaire. Bunlar ne oluyor lan? Çalışılabilecek şeyler. Ondan sonracığıma neler var? Dost çıkarabiliyorsun. Hani karmayla kalkan verme çalışmaları falan herhalde. <laughs> Bilmiyorum. Dost çıkarabiliyorsun. Rakip çıkarabiliyorsun. Bütün çıkarttığın hedefleri bir anda silebiliyorsun. Ormandaki komutlar. Şurada bir de kısa bir video var. Birkaç tane video var daha doğrusu. Ormandaki komutlarda ormanı yeniden çıkartabiliyorsun kestiğin bir şeyi anında. Ve ejderi çıkartabiliyorsun. İstediğin ejderi çıkartabiliyorsun. Bunlarla neler yapabilirim diye bir şey yapmışlar. Senaryolar yazmışlar. Senaryo 1. Seviye 1'deki son vuruşunuzu sonsuz bir şekilde hani seviye kitlersiniz mesela. Seviye 1'e kitlersiniz seviyenizi. Bunu mesela şurada açabiliyor muyuz? Yani 400'e 300 yapmışlar da. Aynen. Şurada seviyeni kilitliyorsun mesela. Şu ilk önce ışınlıyor. Sonra kule vuruşunu iptal ediyor. Seviyeni kilitliyor. Ve sonsuz sayıda minyon çalışıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Aynı bu şekilde bak. Yanında yaptıklarına bak. Kulelerin vurulabilirliğini yine iptal ediyor ve sadece ve sadece minyon çalışıyorsun. Son vuruş çalışıyorsun. Bu güzel bir şey mesela. Ondan sonra başka neler var? Start practice tool, enable turrets, enable lock level, after shopping. <laughs> Eşyanı aldıktan sonra koridora ışınlan, neden yürüyeyim demiş. İşte oyunu 90 saniye ileri alırsan minyonları biraz daha getirebiliyorsun. Neden bekleyeyim demiş. Ve sonsuz son vuruşun keyfini çıkar. Anlatabiliyor muyum? Orman temizleme, erken seviyede mesela tavuklara falan ölme olayları var ya. Bunu tekrar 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 nasıl yapsam en iyi olur şeklinde Yine bir şey yapabiliyorsun. Start practice tool, after shopping, teleport diyor. Preferred starting camp, istediğin kampa ışınlan, niye yürüyesin demiş. Oyunu 60 saniye ileri sar bekleme kamplar için. Ondan sonra jungle rotanı çalışmaya başla. Birkaç seviye sonrasında, birkaç seviyeye yükseldikten sonra resetleyebilirsin oyunu, sıfırlayabilirsin. Oyunu kapatıp açmana gerek yok ve yeniden jungle pratiğine devam edebilirsin ki bu çok güzel bir şey aslında. Bunlar gerçekten mükemmel şeyler ve net söylüyorum. Profesyonel, yani nasıl diyeyim, şu Kore vesaire o kadar maksimum seviyedeki oyunculara yine faydası olacak. Süper ötesi faydası. Asıl bunun en çok faydası kime biliyor musun? Sana, bana. Neden? Yani o Kore'deki adam sabah akşam, sabah uyanıyor, kahvaltısını yapıyor, gece yatana kadar hebele hübele çalışıyor, oyunu oynuyor, oyunu çalışıyor ve çok fazla oynuyor. Mesela senin bu kadar vaktin olmayabilir. Benim bu kadar vaktim genelde olmuyor zaten. Hani özel oyuna girip 1,5 saat boyunca, 1,5 saat sürer çünkü buradaki bazı şey, burada 5 dakikada yapabildiğim bazı şeyleri yapmak orada 1,5 saatini alabiliyor. Her şeyi yapamıyorsun. Çok güzel, çok kısa sürede istediğin pratiği elde edebiliyorsun ve bunun sonucunda da düşük liglerdeki, özellikle düşük liglerdeki oyuncu kalitesi ciddi manada çok yükselecek. Bunu yapan ve yapmayan arasında, burada pratik yapan ve yapmayan arasındaki fark çok belirgin olacak. Net söylüyorum bak bunu, rez alın hatta <laughs> yani öyle diyeyim size, rez alın. Bu pratik modunda kendi eksiklerini bir şey not defterine not alıp bu eksiklerini tek başına pratik modunda gideren oyuncular ve gidermeyen oyuncular arasındaki fark çok fazla olacak. Net yani. O mesela Ejder Piti'nden o üçlüye totem atma. Anlatabiliyor muyum? Bu benim gerçekten çok uzun sürede kavrayabildiğim bir şey oldu. Neden? Çünkü özel oyuna girip totem satın da anlamıyor artık öyle. Bunu tekrar tekrar denemesi daha uzun sürüyor. Ben de oynadıkça artık, oyunu oynadıkça, tecrübe ettikçe ve hata yaptıkça, hata yapa yapa öğrendim o totem atma olayını ki halen 3-5 tane hata yapıyorum nadiren. Onu da mesela daha çok pratik yaparak hiçbir şey, sıfır hataya indirgeyene kadar çalışılabilir. Ve bu senin en fazla 5 dakikan alır şu modda yapmak. Gerçekten mükemmel bir şey bu. Çok süper bir fırsat. Bu gelir gelmez zaten videosunu falan onları zaten yayınlarım da. Hani bu gelir gelmez asıl bence sizin yapmanız gereken, ben de yapacağım bunu. Çoğu oyuncunun yapması gereken eksiklerini not alıp bu modda, pratik modunda geliştirmek. Ben mesela ne diyebiliriz? Anivia, Karthus, seviye 1'i çok zor olan şampiyonların minyonunu çok zor yapıyorum.
Seviye 1'de alırım bir tane Anive'yi. Minyonların üzerine kar tanesi fırlata fırlata kendime işkence ede ede çalışırım birader. Anlatabiliyor muyum? Ya da mesela Renekton videosunu izlediyseniz birkaç gün önceki full tank rünlerle girdim. Saldırı gücü rün almadım. Yanlışlıkla olsa da saldırı gücüm olmadığı için minyon kesmem çok zordu, düz vuruş yapmam. Öyle bir şey çalışılabilir. Saldırı gücü rün olmadığı noktada nasıl minyon kesilebilir? Bu çalışılabilir. Ondan başka ya sonsuz ya, gerçekten sonsuz. Şu işte o dediğim totem de bu arada burada da anlaşılmıyor o kadar da şurada şuranın devamında bir şey var ya, üçlü var ya, o işte ejder pitinden o çalıya totem atmak mesela, anlatabiliyor muyum? Ne olabilir başka? Yani ya her bu arada şey olsa keşke, belki gelir ileride, belki düşünüyorlardır da hareketli sağ sol yapan hedefler. Çünkü sağ sol yapan hedefler üzerinde skill shot çalışmak daha mantıklı olacaktır. Sabit duranlara zaten yetenekleri kolay atıyorsun da sağ sol yapan ya da rastgele bir düzensiz bir şekilde hareket eden hedefler gelirse onların üzerinde de yetenek atışları, mesela eş görünce eş ultisi geldi benim aklıma az önce. Bunlar çalışılabilir. Ya her şey ya. Gerçekten her şey. Ben sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz? Neler sizce yapılabilir bu modda? Çünkü gerçekten tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey bu. Her şeyi yapma imkanı vermeleri beni çok heyecanlandıran ve mutlu eden bir şey. Şurada bir sürü bak görüyorsunuz. Bir sürü araç var. Her şeyi yapabiliyorsun. Mükemmel ya. Gerçekten çok hoş. Onun dışında bir de yan tarafa geçersek, bu arada çıktığında çıkar çıkmaz yine sizlere ulaştırıyor olacağım. Yan tarafa geçersek burada bu sezon içerisinde gerçekleşecek olan bir şey. Bu zaten kesinleşti denebilir. Ban aşamaları ya ban hakkı 6'dan 10'a çıkıyor. İki takım içinde 5'er tane ban hakkı oluyor. Bunun hakkında detaylı detaylı konuşmuşlar bayağı bir. Bak şurada Organized Play vs Matchmaking Considerations. Burada işte bizim oynadığımız dereceli oyunlarla organize oyunlar, bu pro play'ler arasında düşünceler. Adamlar halen kesin karar verememişler bizim oynadığımız oyunlara bunların gelip gelmemesi hakkında. O da şöyle abi. Bizim zaten standart bildiğimiz ilk 3 ban aşaması iki takımda birer tane sırayla ban yapıyor. Ondan sonra yine şuraya kadar bak, bu noktaya kadar bizim bildiğimiz, tamam mı? Bildiğimiz şeyle aynı. Bir tane seçim, iki seçim, iki seçim, bir seçim ve orada bir duruyorsun. Orada bir duruyorsun. Ondan sonra kırmızı takım bir ban yapıyor. Mavi takım bir ban, kırmızı bir, mavi bir ban yapıyor. Ve ardından kırmızı bir seçim yapıyor. Ardından mavi iki seçim ve kırmızı son seçimi yapıyor. Bu bayağı şuraları ben okudum. Çok detaylı anlatmışlar. Hani Takımlar için 3 tane ban hakkı artık çok yetersiz oluyor. İstedikleri şeyleri, alternatif takım sinerjilerini, takım kombinasyonlarını çok rahat yapabiliyorlar. Bunu biraz daha engelleyip oyundaki hani ya mesela bir tane takım 6 tane farklı kombinasyonu var. Tamam mı? SKT diyelim. 6 tane farklı kombinasyonu var. Bir maça çıkacak. SKT kime karşı oynayacak? Ne bileyim, ilk DP geldi aklıma. <laughs> DP'ye karşı oynayacak ve düşündüğü, kafasında kurduğu birkaç tane değişiklik olabilecek bir şekilde üzerinde 6 tane ana kombinasyon var. Dürtme kombinasyonu, takım savaşı, objektif odaklı vesaire vesaire. Bunları çok rahat yerine getirememeleri adına, hani bu kombinasyon sayılarını onların artırmaya zorlaması adına farklı farklı kombinasyonlar görmek için, oyunu biraz daha komplike hale getirmek için bu çok önemli bir şey. Bunun bizim oynadığımız dereceli oyuna gelmemesinin, yani gelmemesi gereğinin bir sebebi, yani gelmesi için sebepler var, gelmemesi için sebepler var. Gelmemesi için gereken sebeplerden bir tanesi tekli dereceli oyunlarda insanların zaten uyumsuz olması. Zaten insanlar bu kadar uyumsuzken bir de böyle ağır komplike ve uyum gerektiren bir şampiyon seçim sistemi gelirse büyük kavgalar çıkar. Zaten bundan da bahsediyor hani de biraz da büyük kavgalar çıkar. Yani kavga çıkar yazmıyorlar tabii orada da anlaşılamama olarak belirtmişler. Böyle bir durum olursa yine dereceli oyunlarda özellikle <laughs> Türkiye sunucusunda bayağı bir kavga çıkacağına eminim ben. Hani şimdi herkesin birer tane ban hakkı oluyor böyle olduğunda. Bütün oyuncuların birer tane ban hakkı oluyor. Tekli dereceli oyunda hani şey olan tipler zaten var. Ben mesela ne bileyim Lee Sin oynamak istiyorum. Arkadaşlar, Lee Sin banlamazsanız sevinirim. Orada beni trolleyebilecek 2'den 4'e çıkıyor kişi sayısı. Böyle durumlar oluyor. Pek hoş olmayan durumlar gerçekleşebiliyor. Öyle yani. Bunlar da bugünün haberleriydi diyelim. Muhtemelen bunun yanında bir video daha yayınlıyor olacağım bugün. Şöyle göstermiş olayım. Practice with Purpose, pratik modu, antrenman modu yakında geliyor arkadaşlar. PB'ye yüklenir yüklenmez zaten sizlere belirteceğim ama daha work in progress olduğu için, şu WIP şeysi olduğu için biraz daha zamanı var gibi. Hani en azından bir hafta, belki daha uzun, bilmiyorum ne kadar olur. Gelir gelmez yapıştırıyor olacağım. Hepinize yeniden çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip bütün PB yeniliklerinden, her bir zımbırtıdan ilk önce haberdar olmak istiyorsanız da kanala abone olabilir ve istiyorsanız bildirimleri açarsanız da videolardan bildirim alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.